İki grup ödemenin, iki grup yatırımın bugünkü bize karlılığını göreceğiz. %6 bir faiz oranım var. 100 bin lira yatırmışız birinci yatırımda. Paranın kendisini yani 100 bin lirayı 4 dönemde çıkarmışız. 4 ay 4 yıl fark etmez. Sonunda 25 bin lira kar kazanmışız gibi gözüküyor. 100 bin yatırmışız. 20 bin 20 bin 5 dönemde almışız. Burada dörtgen. Sonunda bir 25 bin almışız. %6 oran ikisi için de sabit, bakalım ne kadar karlı. Eşittir diyorum NBD net bugünkü değeri. Aç. Oran %6 ama aylığa böleceğimiz için 12 diye bölüyorum. Bu aylık hesaplıyoruz çünkü bu sefer. Noktalı virgül. Ne kadar para gelmiş? Akan parayı cash flow alıyorum. Kapa parantez artı şuradaki ilk ödediğim para. Enter'a bastığım zaman 23.146 lira 66 kuruş aslında bana bunun getirisi. Bu tarafta da aynı hesabı yapacağım şimdi. Şu ödeme için. Şunu şöyle yana alayım. Burası için de bu sefer formülün fonksiyonunu kullanacağım. Yani kendi tablosu içerisinden seçelim. Oran diyor. Oran olarak bunu alıyorum ve bölü 12 diyorum. Değer 1, değer 2 diye gidecek ya bu hikaye. Gelip buradan seçebilirsiniz. Şöyle seçeceksiniz. Değerler için bu hücreyi seçin. Sonrasında gelip şu grubu tamamen seçin ve artı bu hücre. OK dediğiniz zaman zaten size değeri sağlayacak. Sadece şunu dışarı çıkarmamız gerekiyor. Burada da 22 bin. Tabii ki daha düşük bir değer çıkıyor. Sebebi şu 22.780'in. Burada bir dönem daha fazla doğal olarak. Yani size gelirler daha az. Faiz o aynı olmasına rağmen daha az bir değer elde ediyoruz. Net bugünkü değerin kullanımı da bu şekilde.